Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 23 Haziran 2023 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri 10 numara çekiliş sonucundan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şanslı 22 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktaralım. 2, 7, 14, yani 2, 7, 12, 14, 15, 18, 20, 23, 24, 42, 49, 50, 52, 53, 57, 63, 65, 66, 67, 69, 70, 79 bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız. Eğer bu şanslı 22 adet numaradan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile ikramiye kazanabilirsiniz. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 4 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu aktarımı da gerçekleştirelim. Birden biliyorsunuz 80'e kadar 10 numarada sayılar var. Bu sayılar içerisinden siz 10 tane seçim yapıyorsunuz. Bu 10 tane seçimden 10'unu bildiğiniz takdirde tabii ki büyük ikramiye kazanma şansına sahip oluyorsunuz. Yarın saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var. Bu aktarımı da gerçekleştirelim. Yarın saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var. 10 numara oyunu 23 Haziran 2023 tarihi itibariyle ekranda çıkan numaralardan ibaret. 18 yaşında büyükseniz bu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. 4 liranız varsa ister kendiniz oynayabilir tabi, isterseniz makineye oynatabilirsiniz. Makine oynatma imkanınız da bulunmaktadır. Büyük ikramiyenin tahsili için tabii ki Milli Piyango'nun genel merkezini, müdürlüğünü ziyaret etmeniz gerekiyor. İnternet üzerinden aldıysanız zaten otomatik olarak oynadıysanız banka hesabınıza geçecektir ama şu anlık internet üzerinden oynanılmıyor. Bu videomuzda 23 Haziran 2023 Cuma günkü 10 numara sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.